Aile ekibi muhteşem geçen bir sezonun ardından bir eğlence düzenledi ve sezon finali veda yemeğinde bir araya geldi. İşte o kutlamada yaşananlar.
Kıvanç Tatlıtuğ evde de Aslan Soykan mı?
İçinizde bir aslan var mı?
Yok ya, alakası.
Serenay Sarıkaya'dan Devin Akın yorumu.
Allah Allah, ne kadar ilginç bir yorum bu.
Fenomen dizi Ailenin sezona veda yemeğinde neler yaşandı?
Herkesi tebrik ediyorum. Devin Akın in the house her zaman. <laughs>
Bir sonraki sezona da iyi hissediyoruz.
Show T V ekranlarının fenomen dizisi Aile, zirvede başladığı sezonu zirvede bitirdi ve muhteşem bir final sezonu bölümüyle ekranlara ara verdi.
Aslan, aslan.
Ben sana onun amacını söyledim. Sen nasıl bana... Ben zaten bugün öleceğim lan. Sen de öleceksin.
Öldür zaten, neyim var neyim yok. Elimden almak istedin her zaman.
Aile ekibi sezona veda yemeğinde bir araya geldi. Ailenin Hülya Soykan'ı Nur Sürer geliyor ilk olarak yemeğe.
Abi sor. Nur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İşte Devin'in haşarı kardeşi Yağmur'u oynayan Yusra Geyik. Güzel oyuncu, oldukça şık.
Çok güzel geçti, çok teşekkür ederiz. Hep beraber kutlayacağız inşallah. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
İşte Soykanların kara kutusu Seher Soykan, yani Emel Göksu. Usta oyuncu da sezona veda yemeğinde.
Çok güzel geçti.
Teşekkürler.
Çok başarılıydı.
Teşekkürler.
Leyla Soykan karakteriyle seyircinin kalbini kazanan Canan Ergüder de yemekte.
Vallahi çok heyecanlıyım. Ee, ekip arkadaşlarımla beraber çok güzel bir gece geçirmek niyetim.
Yeni sezonun yine çok heyecanlı geçeceğini vaat ediyor Canan Ergüder.
Bir sonraki sezona da iyi hissediyoruz. Gayet güzel bir sezondu. Muhteşem bir e, işin içinde olduğumu düşünüyorum. Harika yetenekli insanlarla birlikte. Daha ne isteyebilirim ki?
İşte Aslan Soykan. Kıvanç Tatlıtuğ, eşi Başak Tatlıtuğ'la yemekte.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yolun ortasındayız, şöyle kenara geçelim mi?
Harika bir ilk sezonun ardından duygularını alalım Kıvanç Tatlıtuğ'un.
Harika bir sezon bitirdik. Bugün son bölüm. Çok mutluyuz. Ekip olarak çok güzel bir sezon geçirdik. Ee, bugün de heyecanlı bir bölümle izleyicilerimize e, veda, yani kısa bir süreliğine veda edeceğiz. Yeni sezonda görüşürüz diyeceğiz.
Olamaz. Senin varın yoğun olamaz. O kadın senin hiçbir şeyin olamaz.
Bak sana ben ne diyeceğim. Ben işleri tamamen bırakıyorum. Tamamen. Tamamen Cihan'a devrediyorum işleri, anladın mı?
Ne yaptın sen?
Ne yaptın sen?
Başak Tatlıtuğ ikinci sezonu heyecanla bekliyor.
Siz neler söylemek istersiniz?
Yani herkesi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir sezondu. Yeni sezonu heyecanla bekliyoruz.
Aslan Soykan'ın aksine kibar ve sakin biri olduğunu biliyoruz ama bu esprili soruyu sormak gerek Kıvanç Tatlıtuğ'a.
İçinizde bir aslan var mı?
Yok ya, alakası
Seyircinin çok merak ettiği şey çünkü
Alakası yok. O rol beyler. Alakası yok.
Bu bizim aile meselemiz.
Tamam, Devin benim ailem zaten. Ailem burada. Saklayacak bir şeyim yok. Ben sana ne dedim? Devin benim her şeyim. Varım yoğum, anladın mı? O yüzden ne konuşmak istiyorsan burada onun yanında konuşacaksın.
Ve Devin Akın, güzeller güzeli Serenay Sarıkaya da sezona veda yemeğinde.
Az solistler en son mu geliyordu?
Ay,
Evet, çok da şıksınız.
Ailenin nefes kesen ilk sezonunun ardından ikinci sezon için o da iddialı konuşuyor.
Her şey yolunda. İkinci sezonda inşallah aynı hızıyla <laughs> devam edecek. Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Harika bir ekibimiz var. Bayağı neşe içerisinde birinci bölümü atlattık. Doyamadık bile. İkinci sezonu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Herkes Kıvanç Tatlıtuğ'la şahane uyumunu konuştu sezon boyunca.
Uzun zamandır birlikte rol almak istediğim bir oyuncu arkadaşımdı. Çok mutluyum ben de onunla böyle bir işte rol paylaştığım için.
Ben bu dünyada en fazla sana değer veriyorum. Senin için her şeyi yaparım. Yakarım her şeyi, anladın mı? Ama yani en ufak bir kavgada boşanmak ne demek? Boşanmayı ağzına almak ne demek?
Tamam be, haklısın. Allah Allah. Sinirli söyledim.
Ya bana sen niye geldin buraya? Sen niye geldin buraya?
Seviyorum ulan seni. Seviyorum, var mı? Var mı?
En az Aslan Soykan kadar fenomen olan bir karakter oldu Devin Akın. Onun karakter dönüşümünü heyecanla izledi seyirci sezon boyunca.
Devin Akın in the house her zaman.
<laughs> Muhabirler mutlu Devin Akın kadar gergin Devin Akın'ın da merak edildiğini ve izlendiğini hatırlatıyor Serenay Sarıkaya'ya.
Çok da aslında gergin olduğunuz sahnelerde çok fazla konuşuldu.
Allah Allah, öyle mi? Bilmem.
Çok da aslında sizin gergin olduğunuz halinizi daha çok sevmiş aslında sevenler.
Allah Allah, ne kadar ilginç bir yorum bu.
Sakin olamıyorum ben. Sakin olamıyorum.
Sakin olacaksın.
Ben sakin olamıyorum. Benim zaten sorunum bu.
Sakin ol, uzak dur benden.
Ne uzağı be?
Uzak dur. Bitti. Bitti. Bu şekilde devam edemeyiz. Bitti, tamam.
Seans means yapmıyoruz bundan sonra. Bitti, yeter. Çok gergin bir insan olduğumu söyleyemem ya. Bütün kişilik analizini <laughs> burada yapalım ve ondan sonra içeri girelim, öyle mi? Yani gergin bir insan olduğumu söyleyemem ya. Neşeli bir insanım, huzurlu bir insanım. Çok ne bileyim, zaten aksiyonum da yok biliyorsunuz. Evden işe, işten eve takip ettiğiniz üzere.
Sakin hayatında bir tatile yer var mı bu yaz?
Valla minicik bir aram olacak tatil için. Ee, bir on gün kadar bir yerlere kaçmak istiyorum. Hem dinlenmek hem de yeni projeye hazırlanmak için.
Ailenin final yemeğinden eğlenceli anlarda sıra. Serenay Sarıkaya dizide de seslendirdiği Yaramızda Kalsın şarkısını böyle seslendirdi.